Ne oldu? Hayır. Mümkün değil yani. Geçişler yasak şu an. Ne zamana kadar? Yani ikinci bir şeye kadar şu an yasak. Yani sizin can güvenliğiniz açısından hepsini yazıyoruz değil mi?
Bahçe ilaçlamaya gidiyorduk diye diyor ki şu anda bahçe ilaçlama şeyleri olmadığından dolayı geri dönüyoruz yani.
Şehrin giriş çıkışlarının yasak olduğunu bilmiyor muydunuz?
Şey, yok onu biz bilmiyorduk. Üç kişi olarak şey diyorduk. Biz normalde dün de gittik. Bugün de son gündü. Ondan dolayı biz e, geri geldik. Eğer kural neyse biz kurala uyarız yani.
Şimdi merkeze geri mi dönüyorsunuz?
Merkeze geri dönüyoruz.
Bahçeye gideceğim.
Bahçe e, yasağın geldiğini duymadınız mı hocam?
Duydum da mecbur ilaçlama yapmam gerekiyor. İlaçları da almışım gibi ilaçlama yapacağım. Tamam.
Şu anda geri döndürüldünüz.
Tamam.
Nereye gidiyorsunuz?
Eve gideceğim.
Tamam, sağ olun.
Oldu.
Hocam siz de geri döndünüz.
Evet. Aynı duyduk da tam olarak bilmiyorduk. Herhalde bu bir iki gündür ne faaliyete geçmiş herhalde.
Evet.
Ondan dolayı biz de geri dönüyoruz şimdi.
Şu an nereye gidiyorsunuz, eve mi?
Geri evimize gidiyoruz. Hı.
Geri dönüyorsunuz.
Evet.
Nereye gidiyordunuz?
Tarlaya ilaç almıştım. Ekinlerimi bu su, e, ilaçlamaya gidecektim ben. Hiç müsaade etmediler.
Ee,
Geri dönüyorum. Evet. Ama ben ilçeye, ilçeye falan gitmiyorum. Ben sadece kendi bağ evimde traktörüm var, motorum var, her şeyim var benim. Ben sulamaya gidiyorum. İlaçlamaya gitmem lazım benim. on beş gün boyunca ben gitmesem onlar hep sarılacaklar ilaçlarım hepsi benim.
e, bununla ilgili izin belgesi alabilirsiniz.
Ekinlerimin hepsi.
Bilginiz olsun.
Tamam.
Ee, şu an nereye gidiyorsunuz? Eve mi?
Şu anda yine eve döneceğim geri.
Eve dönüyorsunuz.
Mecbur. Evet.